Selamlar arkadaşlar, Pantheon alma. Pantheon'u öküz gibi buff attırıyor. Eğer tank kasarsanız ve elinizi 4 sekte basarsanız öküz gibi armor büyü direnci geliyor. Yani ölümsüz oluyorsunuz bildiğiniz. Çok şey güzel olmuş yani. W da cana göre vuruyor. Tank Pantheon kaçacağız böyle 5-6 bin canlı. Bakalım ne kadar etki edecek. Şunun kafasına vurayım bir tane bir. Hemen patlattım şöyle. Tamam, Q'su yok, hemen girelim abi şuraya.
Merhamet
Oo, kötü attık lan Q'yu. Kızartana kadar güçsüz. Gel lan buraya. Çınar gibi ha. W atsa keseriz değil mi bunu? Demek bota bas lan. Bota almış defterle. Çok vuruyor ya.
kılmayacağım.
Olursa yeniyor mu beni? Ignite de var. Yeniyor galiba. Yani. Ya açsak. W mi açsak ya da? Bence açalım. Armor emir ölecek çünkü. Onu alamadık. 4 sek olalım da. Ne oldu? Gelmiyor.
Ölürlerse en azından insan olarak
Yok, kaçırıyorum ya. Bu niye gelmiyor? Buraya vardı atladım. Ya kral. Aha öldür. Tek yedi. Bir de Ignite'de oynuyor herif.
zaten kendini yakan güç için yakarıyor.
Itelim abi. Güzel. Enayi mal yurdum malı abi. Herkes onu kullanmalı. İtebildik mi lan? Galiba. Yok, lane bana yeter. Çalsam mı şunu? Ama yok ya. Eşya erken çıkmak lazım ki can kasabileyim değil mi? Bu eşyanın kötü yanı hemen çıkmanız gerekiyor abi. Can kasmak için mecburi.
Sorumluluğu bile
Çıkmazsanız tek yapamıyorsunuz. 2600 gold diyor. Biraz daha pahalı bir item. Ne veriyor bu item mesela? %200 taban. Oo, bayağı iyi lan. Lane'de duruyorsun, direkt canın fulleniyor. Artı eşyanın sağlıyor. Ya can artışı artı hasar artıyormuş falan filan yani. Güzel item, kötü değil. Kellavi. Ha, boyut artışımız olmuş. Kallavi oluyormuşuz. Biraz iğrenç bir özellik. Boyun artması fokus yerseniz.
yıldızlardan daha parlak ışırken söker.
Haberiniz olsun yani. Çocuğa W atsak, vursak kalsak falan keser miyiz? Keseriz. Sarı değil ya. Sarı değilken gelir Rumble abi. Sarı da vuruyor da. Güçlü ya bayağı Rumble topta. Lan güzel öldü ama yani. Tadında öldü. Flash'ı duruyor, benim flash'ım duruyor. Torlu. Parma E atacaklar. Baksana armoruma, MR'ıma. Armor MR gördünüz mü?
Okey. Flash'ını aldım. Adam 4 olmuş ama.
Tempoya uymaya değil, onu geçmeye çalışıyorum.
Yaklaşsana abi, kesim seni ya. TP mi atsam base ip ya? Potu bitmiyor herifin aga. Güzel oynadık burayı da adam potu bitmiyor. Kırmızı vermek istemiyorum.
İradem mızrağıma yan.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Kesemedik. Güzel gibi oynuyor baksana. Hadi al Minyonları atla ya.
Savaş sanatı,
Ama sıfır vurdum lan Minyon'a, ne bu?
hayatta olduğunu bilmek.
Minyon'a sıfır vurduk abi. Ben bir daha yatmayacağım meyve ya. Gidiyorum. Yo meyve sıfır vurdum. Sıfır. Bir sıfır vurdum abi. Ignite'i var ya. Neyse ölecek.
Düştüğümüzde hedefimiz tekrar tırmanmak olmalı.
Öldük. Ölmedik. Güzel. Adam nasıl tilt olmuştur. Bir can gaming. Direkt E bastım. Burst'ecekti Ignite'e beraber arkadaşlar. Ölmek istemediğim için E bastım. Bizim Q vurmuyor. Tank kasınca Q tank vurmuyor arkadaşlar. Q'ya tank vurma kapanmış ya durumda.
Bizi
Şey yok yani. Q tank vurma olayı yok. Kötü oldu.
tanırlar.
Aa. Yani ah Q atsam belki double verdik galiba. Evelynn ölmesin dedim ama double verdik. Neyse. <laughs> Q atsam büyük ihtimal düşerdi oradan da sorun değil.
İşim bitmeden gitmeyeceğim.
NT diyelim. Olsaydı Samuel kardeşim NT diyelim. Fenerbahçeliler sevinsin, ben de Fenerliyim ama adam sevinsin double attı en azından. Şuradan bir koşayım, belki bunu alıyordur. Oğlum çok şey ya. Weak. Galiba biraz late scale yani, bunu alacağız. Sonra Savaş Bey'in kandırını alacağız falan filan yani. Aa, sıkıntılanmış. Adam 6 level olmuş lan.
İlerlemek, hatalarından kaçmak demek.
Bro nasıl level atlama şekli ya? Nasıl bir orman dönme şekli bu? Ne yaptın lan sen kardeş derler adama ya. Hadi ne gideceğim ki anlamasın herif. Ne geldim kral. Güzel. Oo, wave bak toptaki. Öf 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 öf. Boş baboş. Buradan geçelim. Wave değil bu neymiş ya öyle ya?
Olan kişi tükürürcesine nefretle konuşur.
Adam nasıl alt oldu ya? At ulan. At ulan.
Vuramıyoruz ki abi. Geliyorum kral, kafana ineceğim şimdi. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Adam beyine indim.
İntikam daha soğuğu varken intikam.
Güzel. Zınk. Nice abi. Ne? Ya abi bak milyon. Troll ya beni, gördünüz mü? Lan vuramıyoruz ki. Vurmuyor abi çar. Şunu almam lazım acil. Şunu trade can kasmam lazım. Öyle game de harbi vurmuyor lan. Bunu almamak lazım galiba. Neyse. Deniyoruz.
Ve kalkanım var.
<laughs> Deneme yanılma. Yani deneme yanılma abi. Plate alamayız değil mi? Alırız ya bence.
Dost ya da düşman yok.
İyi vurdum ha. Bir şey diyeyim mi? Güzel vurduk.
Bacaklar var.
Yarıcan gitti çocuğun. Pek de bir şeyimiz yok. Beltimiz var sadece. İşine bak Rumble, işine bak. Zorlama şansını. Blue buff'ın hiç bitmeyecek herhalde benim. Biz Blue buff aldık şeyinden. Nocturne'dan 5 dakikada duruyorsun bize. Tamam, kaçırmazsak bence itemler biter. İzleyelim de ama 200 gold var ya lazım.
Hepsi benim kardeşimdir.
Vuramaz bizi. Ev maxlansa aslında. Boş da yok, hepimiz yürüyor. Vurma boş. Devam. Farm'a devam arkadaşlar. Bu da farmlıyor, biz de farmlıyoruz. Burada farmlayacağız. Güzel. Burayı da aldık. Bir plate alsak tamam. Yok aldım. Tamam, ben gidiyorum. Ben gidiyorum, TP atacağım. Bizim item bitti. Bozmaz bence base'imi. Atlayıp atlayıp bundan şey alacağız. Yük alacağız abi. Tamamdır. Bir de vision var da gerek yok. Nocturne'u açacak. Bence paramızı harcamayalım. Flash var.
Bizden önce gelenler sayesinde.
Benim de flash'ım var. Tek attı lan bir Q'da. İtem yok, tek attı. Güçlü çar ha. Harbi güçlü çar. Arkayı direkt tek atıyor. Rumble cidden başarılı abi. Şeyde güçlü yani. Ne oldu ya kral? Sinirlendin gibi base bozdu diye. Ben teleportun yok. Durmak zorundasın sen burada. Güzel itiyoruz ha.
Hepimiz bir dağın yaşıyoruz.
Atlasak keser miyiz? Nocturne gelmez ya. Çok tank. Kaçarım yani. Flash'ın da var.
Anladım.
Dövüşmek için yüreğini ortaya koy.
O şey geliyor. Ölmem. Görüşürüz kral. Görüşürüz bebeğim. Bunu keserim flash W. Yaklaş oğlum. W'su da yok, öldü. <laughs> Tam bir pisliyim ya. Harbi pisliyim. Adam gittim zannediyor. Bilmiyor ki buradayım aslında. Kral bak bir varım bir yokum. Güzel. Burayı itelim bence komple. İtebilsek çarla değil mi? Tamam, base'leyelim şurada. Çim iyidir ya. Çimle base'lemek iyidir abi. Adam geldiğinden direkt göremediği için zaman kazanıyorsunuz. Güzel. Yasuo midi yok etmiş ya. Mid'e geçinmiyor ne? Top kazandık. Bence ben mid'e geçeyim ya.
Bana tek şey var.
Ne diyorsunuz?
Ölüm.
Yok, topa geç reis. Topu ezdik adam pet değil. Ben buraya geleyim, sen topa geç. Geç geç topa geç. Topa git, topa git, topa git. Topa geç topa. Topa geç kanka, 0-4'sün daha, adam ağzına sıçmış senin. Ya ama alaydım onu ya. Neyse. Ne oldu? Çık çık. Kaç. Evelynn falan yok. Kaç oradan. Ölecek ya.
Yaralarımız gök kazıyacağım.
Kral oraya girmem ben. Yani oradan yukarıdan dümdüz yürüsen ölmeyeceğim bebeğim ya. Yapacak hiçbir şey yok bebeğim ya. Vallahi yok. Kusura bakma canım hiç. Hiçbir şey yapamayız oraya. Canlı yürüdüm. Vallahi yapacak hiçbir şey yok. Build'im bitince galiba ben bayağı tank olacağım ya. 10 milyon canla falan. <laughs>
Miğferim sadece bir asker olduğumu hatırlatıyor.
Bot da herkes yeniyor abi. Bütün canlardan mı öndeki? Adamı deldim ya.
Kılıçtan geçirildiği
Ya olmaz ki Nocturne geldi buraya. Üzdün Nocturne, haberin olsun yani. Üzdün bro, haberin olsun ya Nocturne kardeş. Fena üzdün bizi. Keser misin bunu? Ha, kesiver hadi. Tamam güzel. Ulti gereksizdi ama okey. Garantiledi yani. Nocturne kardeş. Nocturne. Güzel geldi ya Nocturne. Tadında geldi. Bunu Evelynn kesebilir mi? Vursa belki bayağı, oha kesiyor lan bu. Kesti bence. Ay.
Ultimiz 10. Bunun ormanını görsem ulti basardım.
İçimdeki
Yasuo çok feda ama biz bir tık güçlüyüz. Mahvolmuş kasıyor adam. Bunu alsak rahatlarız. Bunun üstüne bir kara balta almam lazım. Sonra üçün ikisini almam lazım galiba. Hem can veriyorlar hem de AD veriyorlar. Bayağı iyi olur. İkimiz bunun ikisini çıksak olur mu? Şu aldığım item fantazi şu an. Fantazi diyoruz arkadaşlar.
hareket eder.
Ama böyle like atarsanız sevinirim. Bu arada kitle yayınlar yapıyoruz her gün. Akşam 10'da. Apophis yazarak gelebilirsiniz yayınlara. Seviyorum sizi. Şansınız kansınız. Şuraya vardı koyayım bir. Kardeşim merhabalar Yasu'cum. Ya oğlum Swain sal ya. Neyse XP bölüyorsun ya olmuyor. Oğlum, yani XP bölmemen lazım bebeğim. Kötü oluyorsun XP bölünce. Geri düşüyorum ben. XP bölme işini öğretemek Türklere. Ulti bassam bota ya. Ya oğlum sal beni ya. Adam neymiş ya? Galiba midi ne yıldızlarını anladım ben ya. Pre misiniz? Ne yıldızlarını anladım ben bir dakika. <laughs> Ultim var. Ya Nocturne full mid oynuyor. Yani yazık şeyin yöneni yapacak bir şey yok. Kötü oynamamış çocuk. Bak iyi oynuyor çocuk. Kral ya vallahi. Yasuo'ya 5 tane gank attı çocuk 2 dakikada. Kule gitti lan. Olsak TP atsak. Aldı kuleyi. Ultisi yok. İyi bari ultisi yok. Kafamızı attığı için.
Yaşamayı öğrenmeyi
Diyorlar ya kaçamıyorum. Bir de o kadar tank değilim, o kadar güçlü değilim şu anda ya. Bu az vuruyor lan e. Kaç armor veriyor şu an? 56. Oha. Bayağı veriyor lan. 58. Canım arttıkça öküz gibi çok hızlı artıyor. Bayağı veriyor. Şunu harbi herkese biçti abi. Çocuk helal olsun iyi oynuyor ama yani öyle game'de güçlü Notch. Late'de ne yapacak onu merak ediyorum ben. Ya W atıp kuleye 3 kuş atabiliyoruz mu? Yok. İzin vermiyorum şunu. Öyle mekanik izin vermiyoruz dedi oyun. Habire atalım kafasında.
geride bir çiftlik bıraktım. Acaba ocağın üstünde ekmek pişiyor mudur?
Flash yok. Kal geldim kaç.
Gün dönebilecek.
Ya bu tam olsa iyiydi ya. Sen vurayım, sen vurayım, sen vurayım. Tamam. <laughs> Can gelsin güzel. Kaç oldu? 59. Oğlum E atınca kaç armorumuz oldu? 120 56. 170 114. Ha, içeri gir E bas takıl. Anladın mı? Hani biraz daha taklaşırsak ki daha rahat takılırız içeride. Şunu up base'leyelim bence.
Kendinden daha yok.
Büyük ihtimal 100'den fazla armor verecek. Yani bildiğiniz ölümsüz oluyorsunuz abi. E bas gir içeriye dans et. Samba simba takıl. Şu item almam lazım abi benim.
Ben full C'lere gitmem gerekiyor. Bekleme süresi lazım. Sıfır bekleme süremiz var. Bir de bunun farklı build'ini deneriz. Off tank build'ini. Kes oğlum Yone. Yone acımıyor.
Hep
Yone acımadı kardeşim. İntikamı aldı ya.
Hep daha da değil.
Geliyorum kral. Of of oğlum Yone iyi oynuyormuş. Of, adam enseye ne güzel crit attım öyle ya. This is Sparta deyip bir koydum öldü. Ya Yone'yi demek ki camplemiş yani Nocturne, onu oynuyor çocuk ya garibanım. Ama harbi Nocturne da sağlam camper aga. İyi kilitliyor gidiyor.
Çatışmamız bitmese ne kadar olabilir?
Güzel. Şuradan devam edelim. Bize yük lazım. Rumble'a kalsak iyidir. Rumble'dan güzel yük geliyordu ya. Neyse bakalım. Bizim bot iyi kasmış. Vuralım abi. Vuralım acı. Okey. Yük alacak bir şeyler lazım bana ya. Nocturne normal gibi Nocturne'la kapışsak döverim ha çocuğu.
Her bozgundan sonra koşarak dağa tırmanın, yenilginin utancı bile yorulup geride kalsın.
Döveriz. Yenilmezin de var. Onun var mı? Yok. Mahvederim çocuğu. Red yok. Aha bu ne? Allah cezanızı vermesin ya. 10 kişi gel ya. 10 kişi gel. Beni görmüşler burada bir şey yapıyorlarmış.
Sınırlarımı bin kez keşfettim ve onları aşmak için bin
Nocturne geliyor değil mi? Bok yedik ya. Sal beni ya Thresh. Sal beni ya. Kaçarım buradan. Şuna bir W atarsam. Kaçtım. Kaçtım. Gel gel abi. 100 kişi gelin ya. Rahatlarsınız. Bir yerini sor. Adamlar sülük gibi la. 1400 diyor alamaz. Neyse. Devam parmağı. Ulti olaydı kafasına atardım.
gücü bizimkinin bir yansıması
1000 gold diyor. Okey. Daha da güçleneceğiz. Yanınızdan daha da güçleneceğiz. Bak bu AD artırıyor mu AD armoru? Yok. Sadece ilave canını artıyor. Başka bir şekilde artmıyor abi. Selamünaleyküm kral, geldim ben ya.
Savaşmaya mecbursun.
Gel ya. Oh. Oh ne güzel can veriyorsunuz siz öyle. Ezim geliyorum bebeğim. Rahat oynayış iyidir es kardeş. Haberin olsun ya söyleyeyim. Zunk. Oğlum ne güzel vuruyor lan çar. Tut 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 yapıyor bir koyu öldürüyor. Yenilmez de iyi açıyor ha.
Geçmiş.
Da zafer girseydik mal gibi mana girmişiz. Ama mana da iyi oluyor da zafer girsek şu canan yani 4000 canım var şu an. Kule hep olurmuşuz.
Tamam, bitti. Şimdi hemen karabalta abi. Çok önemli karabalta. İnanılmaz önemli. Buraya yardım isteyelim. Buraya bir TP atalım. Güzel fight çıkar diye düşünüyorum. Şimdi TP'mi attım. 180 zırh, 80 armor.
Seni yüreklendirsin.
Şey, armor diyorum. 80 bir 80 armor arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Şuraya da alalım. Base atmaması lazım. Kral gel ya. Gel kapışalım hadi.
Mızrağım ne kadar.
Açtın mı lan? Ay ya su dur bir yerinde ya. Bir alsam ölürler değil mi? Oh. Oh! Gel buraya gel. Armor MR alamadık. Yükümüz yok diye ama güzel kestik ya. 10 numara kestik abi adamları. Nokçun da öldü. Güzel. Kayısı affetmedi. Ormanda yakalamış çocuğu. Adamları yok ediyoruz ya. Bir şöyle çakayım. Pıt. Güzel. Şu var ya, iyi oturmadı mı?
Tereddüt etme. Acıma.
Sınk. CDR yetmiyor. Bize acil CDR lazım. Çok acil CDR lazım bize. Shutdown veriyoruz mu? Veriyormuşuz. Oha ben petmişim lan bayağı. Haberim yok. Nereden pet olduk? Ne oldu hatırlamıyorum. Bir yerde olduk demek ki. Şöyle alalım. Ne kadar arttı? 86. Çok hızlı artıyor lan.
İsminle birlikte mezara
Enteresan. Çok hızlı artıyor. Bir anda fullendi yani. Ultimiz var. Mid oynayamayız değil mi? Swain'i kesiyorlar. Sonu keser ya. Yasuo güçlü. Geliyorum oraya. Öyle de kesebilirler ama. Yo. Oğlum ölmüyor lan Swain. Biraz Swain ne böyle hile gibi çar.
toprağa gömdüm.
Adam support Swain'i kesemediler ve Yasuo fet. Yat lan aşağı. Gıcık oldum sana. Ez kaç geldim. Zınk. Ağzına soktum zaten şunu. Zınk.
Bu beden
Ne kaçmaya çalışıyorsun kanka mesela?
savaş.
Ya amacı yok ki kaçman. Kaçaman yani. Bir de Ezreal beni kesemez abi. İtem olarak da çok weak yani. Öyle diyeyim ben size. Aşırı weak. Ama garip. Adam şöyle Yasuo kesemedi lan. <laughs> O kaç hit attı bir de. Minyonu kessek mi? O da takılmış. Uyanmam lazım. Karabalta bitiyor. Şahsen ben beğendim ha tank haline. Yani bu build biraz troll oldu ama güzel build uydururum ben bunu söyleyeyim. Build aldım, görüşürüz hadi.
Ayağım yere basıyor.
Vuracağım lan sana gıcık oldum. Gel buraya.
Adam ben aynı hızda mı koşuyor? Vallahi aynı hızda koşuyor. Hepsinden yük alayım bari. Yürüyemiyorum. 5 dakika falan CC yedim. Yürüyemedim. <laughs> 5.74 saniye stun yedim. Cem Thresh benden nasıl hızlı koşabiliyor? 5 dakika hızlı. Ha bundan galiba. Karabalta bitti mi? Bitti. Shojin mi alalım bunu alalım. Bence Shojin'i alalım ya. En hızlı gelmesi lazım. Kaç veriyor şu an? 101 armor 101 büyü direnci. Yani 230 oluyor. 200 160 güzel. Yani ulti atıp içeri E patlatabilirim dümdüz ya. Sonra oynayabiliriz yani. Çünkü 4 saniye taktik sağlıyor. İntikam al kardeş. Süpersin. İntikam alındı. 1000 gold verdim ben. Thresh'e gitmiş. Aha, niye? Salak Thresh vurup almış şeyi. Aa Yasuo'nu keser bu arada. Ulti bastı ya. %50 şey var. Ama yürüyemiyor. Adam Swain'le 1 ve 9 atıyor. Swain support mu mainlesek lan? Neymiş oğlum böyle adam? Gördünüz mü? Neler yapıyor çocuk?
Olmayacağım.
Allah Allah. Fena herif. Helal olsun valla. Şaşırdım. Çok fena şaşırdım. İyi vuruyor. Oha 572 can almışız lan buradan. Yani armor MR iyi. Adamlar tepki veremiyor bizim takıma. Bizim takım bayağı iyi. Bot lane harbi çok yani faker mod ya. İyi oynuyorlar.
Lakinle suret arasında kal.
Ultimiz var.
Bunlara selamet edeceğiz.
16, 15 alalım. Yük lazım ya bana. Böyle biri gelse de yük kassam ondan. Çok erken açıldı oyun ya. Biraz daha şey olsaydı iyiydi. CDR'm de az. Şununla şunu alsak CDR tam oturacak ya. E2'de biraz fazla. Tamam güzel. Böyle ulti bassan ne olur?
Neden değil?
Şey geçti oradan lan.
Kendin için savaştın.
Hadi ne geçti oradan? Şunu geçmiş oradan. Korktum lan. Arkam option gelmiş. Hadi ya. Kapışayım şunda ya. Gel kapışacak Yasuo.
Onu geçmeye çalışıyorum.
Ama yani böyle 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 mi oynuyoruz abi? Gözünü seveyim ya. Kral ama sen sürekli böyle kafamızı ulti atarsan olmaz ya Noç. Noç yeto. Vallahi yeto kanka. Şş, yeter yani. Git ettin ha.
Dağın zirvesi.
Yasuo yakalım diyorum bir an Nocturne ultisi çıkıyor. Ama adam iyi iş yapıyor arkadan tutuyor.
Zirveme karşı çıkıp
Şunu alacağım ya, bunu satacağım. Farm almadık galiba. TP'm var. Tık tık. TP buraya atalım. Kaç veriyor? 103. Artıyor. Yani full itemde galiba 130 falan olur galiba yani. Ama oyun uzadıkça daha da artıyor tabii bizim item sayesinde. Ben E basacağım. Selamünaleyküm diyeceğim arkadaşlar. Tank olacağız. Bayağı da tank oluyor bu arada içeride. Bunu Riot ne yapmış? İşte Pantheon ölüyor arkadaşlar içeride kalınca. Biz yatıyor aşağıya. Öyle diyeyim ben size. Tek at lan çocuk. Sen W atsam ya.
Ha bak şimdi izleyin. Biliyor musunuz abi? Armorum 255 armorum var. Bak kesemiyorlar. Ölmüyorum. <laughs> Ölmüyorum dedim, öldük ama. Yani bayağı o hepsi ölecek. Hepsi ölecek. Hadi be. Kaysa keser orayı. Güzel arkadaşlar. Başarılı ama şu item bir tık şeyimizi engelliyor. Güzel can veriyor. 1700 can veriyor. Armor MR arttırıyor da bekleme süresi olmayınca skill'ler çok geç dönüyor. Yani bir de şu item de güzel. Bekleme süresi veriyor bizim için. Yani şu item, şu item, şu item üçünü alsanız zaten yeter. Sonra full can gitmek lazım. Sterak mesela. Ama yine bak bu 400 can veriyor. Bu 450, 850. 300 daha 1250. Sadece şu itemin verdiği can arkadaşlar 1600. Yani bir tık 1660 alacağım çok fazla can veriyor bu item. Yani bu item kadar vermiyor itemler. Hepsini alsanız bile bir item etmiyor. Bir de şu itemle beraber ikisi güzel oldu bence ya. İyi AD veriyor yani canımız azaldıkça. Şu an kaç veriyor AD abi? 60 AD mi öyle bir şey? Kaç AD? 100 AD alıyoruz galiba lan buradan. Değil mi? Kaç AD alıyoruz? Trianlık ile kazanan 3 trianlıkta 63. Bir de 40 100 103 AD. Vay, AD miktarı da çok iyi bence, onu söyleyeyim yani. Ben mi girsem mi bir daha ya? Adam red'e gidiyor. Bekle bir. İneyim mi ineyim, bekle ha. Selamun aleyküm kral.
Onlara konuşamasam da mızrağımla onları hedefleyebilirim.
<laughs> Tut bunu. Pasif alalım. <laughs> Ne oluyor lan orada? Önden girdim ben. Hepsine vuruyorum birer tane abi. Tamam. Tankım ben. Şu an öküz gibi tank. Vur oğlum Thresh bana. Ölmem ha. Ha yenilmezim de var ya, çok tankım.
Bizi üstesinden geldiğimiz şey
Rahat ol lan. Ben sen gıcım ya, keseceğim. Sen dilenme oğlum. Sana bir oyun yok ya Thresh. Tilt oldum sana. Sen bitti bizim değil mi? Bitti. Gidelim hadi. Ezmit Tifolu geldi. Ezreal koru oğlum oyunu. Tut oğlum oyunu. Gidip geliyorum hemen. Ya Allah Allah. Ne oldu? Mid'deki farmı atmaz gelir bize atar ya. Tipe bak. Dur ya. Dur dur dur. Bekle. Bekle bekle. Maksimum şeye bakacağım. Bir tane daha alalım abi.
Bulurlarsa.
118. Çok artmıyor aynen. Yani, ama bu item bayağı yani 50-60 falan sağlıyor zırh büyü direnci. Yani hani. Ama zevkli, güzel, eğlenceli. Ölmüyor. <laughs> Yenilmez de var ya. Yenilmez bir de buradan da kondisyondan da zırh büyü direnci alıyor. Mesela kondisyondaki stacklense mesela şuradaki armor MR benim %3 zırh büyü direncime göre artıyor. Mesela E-skin'i vurduğum zaman o zırh büyü direnci %3 ekliyor mu onu bilmiyorum mesela. Onu aslında açıkken bakmak lazım. Bence güzel. Denenebilir. Eğlenceliydi abi. İzleyicilerim. Görüşürüz. Bay bay.